Yolu kapatıyorlar şu anda. Şu anda yolu kapatıyorlar. Şu anda yolu kapatıyorlar. Yürüsene kardeşim. Yürüsene kardeşim.
Savcının talimatı var mı savcının saati? Bu arkadaşlar kim komutan? Bu arkadaşlarımız bu arkadaşlar.
Ya hadi sahaya gidelim.
Arabaya bin, gidiyoruz abi.
Buna gerek yok. Gerek yok. Gerek yok buna. Hadi. Gerek yok buna arkadaşlar. Gerek yok buna.
Hiçbir yere gitmiyor arkadaşlar. Biz gitmiyoruz. Biz gitmiyoruz. Yahya Bey biz gitmiyoruz.
Alıp almaması beni ilgilendirmez.
Sen yaptın. Arabaya tekme atan
Ya bir dinle beni ya.
Arabaya.
Tam sıkacak.
Hadi hadi. Hadi bir dönün abi hadi.
Eski buranın adamı işte.
Buranın adamı ya aynen. Yolu kapattılar. Burada jandarma tarafından geleni buradaki kanunsuzlukları tespit etmek üzere gelen jandarmanın önünü kamyonlarla kapattılar.
Arkadaş hala yasa dışı kalan ya. Yasa dışı onlar hiç. Ama komutanım arkadaşlar şu anda yasa dışı bir sağımızda bir onlar yapıyor.
Tamam.
Biz avukat olarak bölgede madencilik faaliyeti yapan bir firmanın vekilleriyiz. Bölgede kontrol yapmak için gelen görevli arkadaşlarımızı darp etmişler ve bölgeden çıkartmışlar. Bölgeyi kendileri oluşturdukları bir güvenlik ekibiyle kontrol altına almışlar. Dışarıdan kimseyi sokmuyorlar. Burada da kaçak döküm faaliyeti yapıyorlar. Gerekli başvurularımız Cumhuriyet Savcılıklarına yapıldı, bakanlıklara yapıldı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapıldı. Oradan gelen cevaplarda bu faaliyetlere ilişkin hiçbir iznin olmadığı elimizde resmi belgelerle kayıtlı zaten. Bugün itibariyle de Cumhuriyet Savcılığından talimatla birlikte bölgede suçüstü yapılmak üzere jandarma ekipleriyle bölgeye varıldı. Gördüğünüz üzere söz konusu şahıslarla arbede yaşandı. Yolları kapattılar kamyonlarla ve iş makinalarıyla. Jandarmanın ve görevli olarak bizlerin bölgeye girmesini ve suçüstü olarak onları tespit etmemizi engellemeye çalıştılar. Yani yapılan tüm boyutlarıyla bir eşkıyalık. İstanbul'da 2016 yılında devlet yatırımlarının yoğun olduğu bir bölgede kanun dışı yollarla insanlar rant elde etmeye çalışıyorlar. Gerekli başvurularımızı yapıyoruz. Konuyu sonuna kadar takip edeceğiz. Bizi bu şekilde yıldıramazlar. Nitekim Cumhuriyet Savcılığımıza da yansımış durumda konu. Bakanlıklarımızın da bilgisi var. Gerekli bütün işlem ve şikayetlerimizi yapacağız. Bir kişi değil, kameranın çektiği bir kişi, yaklaşık 4-5 kişi darp edildi orada. Ve kaba kuvvetle yollar kapatılarak bölgeye girişimiz engellendi. Burada bizim ruhsat sahamız vardır, maden ruhsat ve tapulu arazilerimiz vardır. Burası devletin hüküm ve tasarrufu altında bulunan kıyıdır. Buraya girişi çıkışı engelleyemezsiniz. Ama gördüğümüz üzere videolarda da gözükecek bu. Kaçak madencilik ve döküm faaliyetleri yapılıyor. Ve bunun önünü almak için de gerekli girişimlerimize devam edeceğiz.
Biz görevimizi yapmaya gidiyorduk. Orada olan bitenlere bakmaya gidiyorduk. Yani oraya bir ortama bakmaya gidiyorduk. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Çünkü bizim görevimiz buydu. Yani oradaki görevimizi yerine getirmeye gidiyorduk. Daha sonra oradaki tır şoförleri, oranın sahipleri önümüze tırları birdenbire park ettiler, bıraktılar yani önümüzü kestiler arabaların. Geçmemize izin vermediler. Biz görevimizi yapmaya gittiğimizi söylememize rağmen jandarma da orada olmasına rağmen hiçbir şekilde müdahale olmadı jandarma tarafından bize. Yani yardım olmadı. Daha sonra biz görevimizi yapmaya giderken bizi durdurdular. İşte orada bir hırgür çıkardılar, bir kavga çıkardılar. Oraya bir bayağı bir kargaşa haline getirdiler. Orada tabii biz kendimizi savunurken, görevimizi yerine getirmeye çalışırken suratımızı bir şeyle çizdiler tabii. Hani bilmiyorum artık neyle çizdiklerini, tırnak izi olmadığı besbelli.
Neyle çizdiler acaba?
Üstümüzü başımızı yırttılar işte. Biz kendilerine hiçbir şekilde zarar vermemize rağmen jandarmanın yanında işte bunları yapabiliyorlar. Bir de üstüne üstlük silah çekiyorlar. Hani hiçbir şey anlamadık yani kendimizi savunmamıza çalışırken biz onlara hiçbir şekilde silah göstermemize rağmen kendileri bize silah gösterdi. Silah çektiler.